Abi mülteciler hakkında ne düşünüyorsun?
Bir eve on, üç, üç tane misafir gelse ne olur? Bir eve üç tane misafir gelse ne olur? O evin ekonomisi biter. Bizim Türkiye'ye binlerce mutfak boşalır abi.
Mutfak boşalır değil mi kiler?
Yeter, memleketlerine gitsin. Adam on bir yıldır beri buradaymış. Ver, on bir senedir beri buradaymış.
on bir sene. He.
Ne vergi veriyor, ne askerlik yapıyor. Benim memleketinde yiyor, içiyor. Oh ne güzel. Ben onun memleketine gitsem ne olur?
Abi gidiyorlar, geri geliyorlar bayramda.
Yok yok. Ben onun memleketine gitsem ne olur? Vergi vermeden yaşatır mı? Bir haftadır. Onlar gidiyor bayramda oh. Ziyaret edip geliyor. Ama bizimkinler habire daha uyuyor. Ne zamana kadar uyuyacağız? Yeter artık, misafirin de belli bir zamanı vardır. Bir de şu da var. Şöyle bir şey. Biz Konya Ovası olaraktan Türkiye'yi besler bir ovaydık. Ama ne oldu? Ekimimiz azaldı. Bir de misafirimiz çok geldi. Buğday yetmedi. İyi ki Ukrayna varmış. Ukrayna'da olmasaydı.
Orada da savaş var şu an.
Savaş var, adamlar bizden iyi yaşıyor. Adam çünkü nüfus ona göre. Ben
Abi geçen TÜİK rakamları açıkladı, enflasyon rakamlarını.
evet.
Ukrayna savaşta saldırıyorlar adamlara. Onların da enflasyonu bizden düşük.
Abi tabii öyle olmasa. Bizimki de böyle bir şey olsaydı, bu misafirlerimiz çok olmasaydı bizim de şimdi buğdayım, buğdayımız, arpamız olurdu.
Abi Konyalı mısın?
Konyalıyım.
Nasıl tarım orada şu an?
Abi şu anda çoğu ekmiyor. Mazot fırlamış gitmiş. Bir buğday öyle basit bir şey yetişmiyor ki.
Evet biliyorum. Bilirim.
En az üç veya dört sefer elden geçiyor. Oradan sonra ekiliyor. Bu haliyle mazot yanıyor. Mazotun litresi yirmi beş lira olursa hesaplayıverin.
Abi dört sene önce Çiftçi T V'de çalışıyordum ben.
Evet.
Konya'ya çok gittim geldim. Çiftçiyle çok muhatap oldum. Onlar gayet memnundu. dört senede çok mu şey değişmiş?
Abi inanır mısın? Kısa bir zamanda ben de çiftçilik yaptım. Kota denen bir şey vardır.
Hmm.
Pancarı çok kaldır. Misal elli ton kotan varsa pancarı altmış ton kaldırsan on tonu dökemezsin.
Hmm.
Çünkü onu bir yerlere vermek zorundasın. Onda çok ucuz verirsin. Eğer ki elli ton kotan varsa kırk ton pancar kaldırdıysan bu sefer de satın alacaksın, vereceksin.
Hmm.
Şimdi özelleşince her taraf adam keyfine göre şey. Ama benim çocukluk zamanımda on dört on beş yaşlarındayken pancarı ne kadar kaldırırsan kaldır, devletin olduğu için götürüp döküyordun. Ama şimdiki vatandaş kotaya uymak zorunda kalıyor. Çoğu o yönden ekmiyor. Çiftçilik yapmak istemiyor. Çiftçilik basit bir şey.
Bir de abi ma- maliyeti de arttı değil mi? Gübre, mazot.
Abisi bir tek gübre olsa ah öyle saç vursan gelsen onu saçmak için makine lazım. Mazot yakman lazım. Yani çoğu burada belki de İstanbul'da şöyle bir şey söyleyeyim şu an burada tesadüfen konuşturuyorsunuz beni. Burada çoğu İstanbul'da belki de buğdayı böyle saç vuruyorsun toplayıp geliyor sanıyordur. Öyle buğday basit bir şeyle yetişmiyor ki.
Ya bazıları şey diyor abi, mazota zam geldi. Ek- şey diyor, diğerlerinin fiyatı niye artıyor diyor da.
Ha, hayır abi bak ben sana en basit, basit bir şey.
Bilmiyor çünkü. Hı hı.
Buğday sanıyorlar ki böyle saçıp toplayıp geliyorlar sanıyor.
Hı.
O tarla sürülüyor. Tekrar dinlendiriliyor, tekrar sürülüyor, dırtmık çekiliyor, ekiliyor, kaldırıyor. Bir tek şeyle olmuyor yani. Bir sefer mazot yakıp gidip toplayıp gelmeyle olmuyor. dört beş sefer elden geçiyor, mazot yanıyor buna. Her dönüme yirmi beş liradan hesaplayıver. Yani bir dönüm artık ne kadar yakıyorsa bir motor, motorun gücüne göre.
Şu an yirmi yedi lira litresi.
Tamam, motorun gücüne göre önemlidir ama.
Hı hı. Beygir gücü tabii.
Yani beygirine göre önemlidir. Fazla yakıyorsa adam mecburiyet karşısında fazla mazot tüketmek zorunda.
Yani ben ne sana şöyle bir şey söyleyeyim. Bir basit bir motor bile on kilometreye bir, yüz kilometreye on litre mazot yaktığını hesaplarsan bir traktörü sen öyle hesapladığın zaman çiftçi ne yapsın?
Değil mi? Bu sefer un fiyatlarına, buğday fiyatlarına yansıyor.
Abi daha, daha bu iyi günlerimiz.
Daha mı kötü olacak abi?
Ben kötü olacak demeyeyim de böyle giderse olacak abi.
Umudun yok mu abi hiç? Hayalin falan.
Vallahi ben şehrim, memleketime bakaraktan çok şeyler değişti. Barajlarımızda su yok doğru dürüst.
Konya'da.
Konya Reisi'nde.
İç Anadolu.
Ben Ereğliliyim, Konya Reisi'ndenim.
Hı.
Barajlarda çok yerlerde su yok. Damla sulamaya yeni yeni geçiyoruz. Yıllar önce geçmemiz lazımdı. İnanır mısın bak çok insanlar bahçelerini söküyorlar. Neden dolayı söküyorlar? İlacı, gübresi yetmiyor.
Yetmiyor.
Adam misal diyelim ki burada kiraz yirmi yirmi beş liraya satılıyor. Şu anda benim memleketimde kiraz aslında telefon edin öğrenin bakalım beş liraya satabiliyorlar mı?
Orada da pahalı değil mi?
Misal orada pahalı değil. Orada beş liraya satsa çiftçi, üretici sevinecek. Ama şimdi yine ona da bir şöyle bir şey söyleyeyim. Bir hal sistemi vardır. Çok mal hale girmediği zaman mecburiyet karşısında hale vermek zorundasın. Şimdi farz edelim ben dört sandık bir kiraz veya domates yetiştirsem pazarda bana sattırmıyorlar doğru dürüst. İlla hala girecek diyor. Bu sefer adam ne yapıyor? dört sandık üreten adam üretmek istemiyor.
Peki abi bunun denetlenmesi gerekmiyor mu ya?
Aynen öyle.
Abi her şeyle denetlenmesi gerekiyor.
Abi denetlenmesi gerekiyor bunun.
Abi ben şimdi kendim üreticilik yaptım. Benim kiraz
Abi gel sen de gel buraya.
Abi şu an bakın korkuyoruz, konuşmaya korkuyoruz.
benim kiraz bahçem vardı.
Yani gerçekten şu an serbest piyasa olmuş biliyor musun abi?
Abi korkmayın, korkmayın.
Yani ya çiftçilik değil abi.
Sen de bir çiftçilik yapıyorsun abi.
Biz normalde bizim orası çiftçilik yeriydi. Bizim Mardin, Mardin buğday yeri, hayvancılık yeri, bilmem çiftçilik yeri.
Neresi abi memleket? Mardin.
Ben hatırlıyorum bizim ben küçükken hatırlıyorum. Bizim orası pamuktan geçilmiyordu. Buğdaydan geçilmiyordu. Şu an kimse üretmiyor. Niye üretmiyor? Her şey ateş pahası olmuş. Adam yani bir bakıyor bir sene boyunca o buğdayla uğraşıyor. Bir bakıyor karı kalmıyor adamın. E karı kalmayınca bu adam ne yapıyor? Mecbur hiç üret, üretimi durduruyor. Üretimi durduruyor. E ne oluyor? Her şeye zam. Şu an mazot dediğiniz gibi yirmi yedi lira benzin. Ülke bitmiş. Ülke şu an kendi iktidar kendi halkını düşünmüyor. Ne yapıyor? Afganla Suriyelileri düşünüyor. Bak o gün o gün gene rastladık onlara. Afgan ve Suriyeliler metrobüslerde bir baktım yemin ederim var ya insanları çileden çıkarıyorlar. Çileden çıkaracak hareketler yapıyorlar.
Yani illa şey böyle karışıklık çıksın mı diye mi?
Yani öyle yapıyorlar. Yani bir nevi şu an ki bu iktidarın amacı bu. Ülkede kaos çıkmasını istiyorlar.
Şey mi biri yani yani sizden önce de konuştuk, çok mülteciler diyor, çok böyle karma karışık hareketler içerisindeler, küfür ediyorlar, bağırıyorlar, çağırıyorlar, çocukları tacizler, tecavüzler bilerek mi yapıyorlar sence?
Doğru, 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 doğru. Bilerek yapıyorlar abi. Bak şu an ben sana açık bir örnek göstereyim. Benim abim bundan yedi sene önce Almanya'ya gitti. Benim abim şu an Almanya'da rahat değil. Niye onlarda böyle bir sistem var? Onlara kolay kolay vatandaşlık vermiyorlar. Onlara kolay kolay e, rahat davranma hakkı vermiyorlar.
Oraya çalışmaya gitti değil mi?
Aynen oraya çalışmaya gitti. Ama Afgan ve Suriyelileri görüyorsun. Ülkemize yani resmen göçmen olarak gelmişler. Savaştan kaçmış gelmiş insanlar bizden daha rahat yaşıyorlar. Yani bu biz benim demek istediğim Avrupa'da bize nasıl uygulanılıyorsa Türkiye'de de aynı şekilde onlara da uygulanması lazım. Yani şu an yani ülkede onlar bizden daha rahat yaşam sürüyorlar. Onlar bizden daha rahat şeyler. Abi bak dört bin iki yüz elli lira asgari ücret. Bir su elindeki su üç lira. üç liraya
Geçen bir emekli amca geldi. Dedi ki su alamadım dedi.
öyle doğrudur abi, ben inanırım ona. Ben, ben, ben inanırım abi yani gerçekten artık.
Kıyamadım dedi üç lira vermeye.
Size bir şey daha söylemek istiyorum. Bu da yaşanan bir şey.
Buyur abi.
Benim yeğenim veteriner aynı zamanda.
Hı hı.
Bu hani dışarıdan bir hayvan gelmişti ya. Şavrele bilmem şudur budur.
Hı hı.
Onlar gelmişti ya. O zamanlar yüz tane falan besi yaptı. Her biri beslendi. Belli bir kiloya geldi. Çünkü kendi veteriner olduğu için paramız var.
Biliyor usulü.
Ya paramız var, dışarıdan alırız diyorlardı her şeyi. O zamanlar bir eti ihracat ettiler. Benim yeğenim en basit bana dedi ki amca dedi şöyle bir hesap yap sana söylüyorum dedi. Bir boğa dedi günlük on liraysa dedi yüz boğa kaç bir günde kaç lira para yer dedi. Yani yüz tane besisi var. Her besi on lira dediği zaman bir günde bir milyar zararı var. on günde on milyar zararı var. E paramız var dışarıdan getiririz dedi. Şimdi benim yeğen ne yaptı? Besiciliği bıraktı. yüz tane hayvan besliyordu. Büyük baş besliyordu. E şimdi ne yaptı? Beslemiyor de. Sen kestiremezsen, ürettiğini satamazsan, dışarıdan getirirsen, e bir gün getirirsin, iki gün getirirsin.
Yüzü aslarını geçti değil mi?
Abi geçmez oğlum, bir hayvan beslendiği zaman artık artık kilosunu aldıktan sonra bir daha kilo etlenmez. Onu mecbur zamanı geldi mi kestirmek zorundasınız. Artı bize bir de ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bugüne kadar doğru dürüst internete bakmıyordum ama gençlere de bu şeyim.
Tabii.
Konya Ereğlisi'nde diş hayvanların kesilişi diye bir bakın. Mezbahalarda nasıl kesiyorlar o diş inekleri ve oradan sonra ne oluyor? İnanır mısın et yemeye? Yani söylemeyin burada, yemek istemiyorum.
Nasıl yani usulsüz mü kesiyorlar abi?
Hayır abi, usullü kesiyorlar. Diş hayvanları kestikleri zaman ne ediyorlarsa seyredin. Karnından danası çıkıyor, adam kesiyor tanayı da atıyor.
Eyvah eyvah.
Eyvah değil abi, yem pahalı, adam ne yapsın? Abi sen üreticiye şey etmediğin zaman, desteklemediğin zaman, sen dediğim gibi arkadaşımın dediği gibi sen yüz tane Suriyeli beslersen üreticiyi destekleyemezsin abicim. Binlerce Suriyeli var. Binlerce Afgan var.
E destek veriyoruz, destek paketi veriyoruz diyorlar çift, çiftçilere.
Bak abi ben sana, ben sana bir şey daha söyleyeceğim. Şöyle güzel bir şey daha. Ben çiftçi, sen boş ver şimdi. Ben sana güzel bir şey daha söyleyeyim. Şu anda aklıma geldi. Abi bundan beş yıl önce bizim işimizi kim görüyordu bu dokumaları, konfeksiyonları kim yapıyordu? İlla ki bu Suriyeliler mi olması lazım? Bu Türkiye nasıl geçiyor?
Abi ucuza taşı çalışıyorlar ama.
Abi iyi ki sigortasız çalışıyorlar. Bir de sigortalı çalışsalar gittikleri yerde bizim memleketimizi daha da sömürecekler.
Abi ben, ben şu an konfeksiyon işindeyim. Bak sana yemin ederim Zeytinburnu'nda konfeksiyondayız.
Hangi ilçe? Ha biz de Zeytinburnu.
Yemin ederim Suriyeli Afganların atölyelerinden geçilmiyor. Bunlar vergi, vergisiz dükkan açıyorlar ya.
Atölye mi açmışlar abi?
Benim tanıdığım bir sürü yer var ya, vergisiz dükkan açıyorlar. Bunlar nasıl kafasına göre dükkan açabiliyorlar?
Abi sen kaç senedir konfeksiyonu çalışıyorsun?
Ben on bir on iki senedir konfeksiyonum.
Hiç dükkan açabildin mi?
Şu an yeni açtım ama kapatıyorum. Niye? Neyden kaynaklanıyor? Ben yani misal fasonu bana bu e, üç liradan verdikleri fasonu ben diyorum ki üç lira bana kurtarmıyor diyorum benim. Ben işçilerime param o maaşı veremiyorum diyorum. Suriyeli iki liraya dikiyor diyor.
E bu Suriyeli ne zaman geldi? Ne zaman bu ülkenin bu, bu ülkeye gelip de bu konfeksiyonu açabiliyor? Bu rahatlık nereden geliyor? İşte biz de bunu diyoruz. Bu rahatlık bunlara verilmeyecek. Bu rahatlık verilmeyecek bu insanlara. Bu Afganlar, Suriyeliler şu an bizden daha rahat yaşıyorlar.
Peki abi bir genç olarak umudun var mı gelecekte?
Umudumuz yok abi.
Hayalin yok mu?
Umudumuz yok. Umudum eğer bu senede bu iktidar gene kazanırsa ben bu ülkeyi terk ediyorum.
Nereye gideceksin abi? E, gidince diyorsun şey yapmıyorlar.
Almanya'ya ben de giderim. Yapmıyorlar ama mecburen abi, mecburuz yani. Yani bu ülkede daha sıkıntılı yani. dört bin iki yüz elli lira asgari ücret diyorum ve suyun tanesi üç lira diyorum abi. En azından orası gene buraya göre daha rahat iyi.
Ekmek dört, dört lira olmuş.
dört lira olur, olur abi, on lira da olur. Üretim olmayan bir ülkede olur. Her şeyi sattılar.
Kaç yaşındasın birader sen?
Ülke yirmi dört yaşındayım abi.
Abicim ben sana bunu demek istemiyorum. Bak sen, sen yirmi dört yaşındasın.
Evet, yok yirmi dört yaşındayım.
Ben öğrenden demiyorum. Aklına bir şey gelmesin. Benim zamanında ben ilkokula giderken bana ne öğrettiler biliyor musun? Türkiye'nin her tarafını kapatsalar en az beş yıl itecek buğdayımız, arpamız var diyorlardı.
Şimdi yok mu abi?
Abi şimdi kendini söylemeye gerek yok. Ukrayna olmasaymış açlıktan ölmüşümüz.
Yok ben de şey soruyorum hani siz bu konuda şeysiniz, tecrübelisiniz, izleyenlerimiz de.
Ya ben işte ben demek istemiyorum. Ben bir ilkokul mezunu olaraktan bana bunu öğrettilerse demek ki şimdi şu anda yok ekmek üç lira dört lira olduğuna göre.
Abi yanlış anlama, ben ilkokul mezunuyum diyorum, biliyorum diyorum. Yetkililer de nasıl bilmiyor? Bilmiyorlar mı yani?
Abi niye bilmez olurlar mı ya? Paramız var alırız diyorlar abi. Ama para da ama paramız da bir zaman işe yaramıyor.
Var mı paramız abi?
Adam savaşta şu anda sana buğday satmak istemiyor. Sattığı takdirde kendi memleketi aç kalacak. Sen o adamların yerine olsan, Ukrayna'nın yerine olsan şu anda yağ ve buğday ihraç eder misin Türkiye'ye? Savaş var, üretmiyor zaten, mecbur deposundaki silolarındaki buğday, silolarındaki buğdayları bekletecek ki kendi vatandaşı yiyecek.
Stoklayacak.
Hmm. Ama biz kendi topraklarımız var, üretmiyoruz. Kendi iş gücümüz var.
Satar satar
Hayır, biraz önceki söylediğim gibi arkadaş bak konfeksiyonla uğraşıyormuş. Biraz önceki söyledim. beş yıl önce acaba bu Suriyeliler yokken bu konfeksiyonu Türkiye'de kim yapıyordu?
Aynen.
Bu Laleli'deki bu kazakları, gömlekleri kim üretiyordu, kim dışarı satıyordu? Bir ara aşırı şekilde valiz ticareti vardı. O zamanlarda bunu Türkler üretiyordu. Hiçbir Suriyeli, Afganlı yoktu. Demek ki biz bize yetiyorduk ya, ama ne oldu bilmiyorum bize.
Neymiş abi şu an ağır işleri Afganlara yaptırıyorlarmış. Ne ağır işi ya?
Abi gel.
Ağır işleri zaten biz yapıyorduk yani. Bunda Afganlar, Suriyeliler gelmeden önce ağır işleri bu ülkede kim yapıyordu ya?
Abi sana yüz veriyor, ona elli veriyor.
İşte ben de bunu diyor. Aa, yüz veriyor ona elli veriyor diye bir şey yok abi.
Yok yok hani iş e, daha az para veriyor diyor, onu çalıştırıyor yani.
İşte ben de bunu diyorum abi. Onu misal bu arkadaş diyelim Afgan, Afgan, Afganlara gidiyor elli lira veriyor.
Öğrendikten sonra ne olacak ama?
E ben diyorum ki abi ben yüz lira. E yüz lira vermiyor bana. E ne oluyor? Ben işsiz kalıyorum, onlar iş çalışan hale geliyor. Afganlar, Suriyeliler madem öyle savaştan kaçmışlar, gelmişler. Kadınlarını niye orada bırakıyorlar? Bu bir. Bir ülkede eğer bir savaş çıkıyorsa senin o ülkeden alacağın insanlar belli insanlardır. Kadınlardır, çocuklardır. Gençleri alamazsın. Şu an Ukrayna'da savaş oldu. Zelenski ne dedi? Gençler ülkeyi terk etmeyecek dedi, değil mi? altmış beş yaşından aşağıdaki insanlar ülkeyi terk etmeyecek dedi. Niye Suriyeliler kaçtı geldi? Bunlar vatanlarını, bugün vatanını satan insan yarın öbür gün bizim ülkemize de bir şey yapabilir mi?
Ya şimdi diyorlar ki biz çıkmayacağız, gitmeyeceğiz. Kimden güç alıyorlar? Tayyip'ten güç alıyorlar. Kimden güç alacaklar abi?
Abi burası cennet gibi memleket.
Abi rahatlar çünkü, rahatlar.
Şimdi şöyle bir şey daha söyleyeyim yani ben bunu söylemek zorunda kaldım şu an sen değil. Ben Rosluk'la çalıştım, Alman'la çalıştım.
Hı hı hı.
Bir günde dört mevsim yaşayan bir memleketi kim bırakır?
Aynen öyle abi.
Hiçbir Suriyeli bırakmaz.
Değil mi? Peki abi son soru.
Gençlere ben şöyle bir şey, bu şeyin bütün geleceği gençlerde, biz altmış yaş üstü adamlarda değil. Biz hep tüp kuyruklarını bahsediyoruz. O eskidenmiş. O, ben de bir şey daha söyleyeyim.
Bir de ben abi son olarak
Ben eskiden kara lastik yiyordum. Ben şimdi bana tutmuş sen kara lastik. O zaman teknoloji oydu. Şimdi aya gidiyorlar
aynen öyle.
Çağ değişti değil mi abi?
kardeşim. Boş versen çağı. İlin adam aydan senin nereye gittiğini görüyor ya.
Biz mesela burada röportaj bizi izliyor.
Telefonla, cep, cep telefonla, cep telefonla senin istediğin yerde oturduğunu biliyor.
Evet.
Sen hangi devirdesin kardeşim ya?
Peki abi son sorum. Hayalin, umudun var mı?
Abi hayalim her zaman içi vardır. Hayalsiz insan yaşamaz. Ama üretime destek vermek lazım. Üretimi desteklemediğin müddetçe devamlı abi dışarıya mahkumsundur. Param var alırım dediğin şahıslar bir gün paranın altın bile olsa sana buğday ve arpayı vermeyecek. İstersen altın götür.
Aynen öyle.
Gıda en önemli hazine.
Abi her şey gıdadır abi ya.
Evet.
Su, gıda. Dünya üzerinde en büyük şey gıda ve sudur.
Gıda.
Ama bizim dört tarafımız, üç tarafımız denizlerle çevrili.
Değerlendiremiyoruz diyorsun.
Değerlendirim. İlin adamı denizden tatlı su üretiyor, üretim yapıyor. Bizim tatlı sularımız çok yerlerde denizde akıyor ama hepimiz. Bir de şurada bir şey daha söyleyeyim yani burada üzülerek, üzülerekten söylüyorum.
Evet. Çok kısa.
Cennet gibi memlekette yaşıyoruz.
Evet.
İnanır mısın, varlık içinde yaşıyoruz, yokluk çekiyoruz.
Aynen öyle.
Emeklisine bakıyorum. Ya şurada biraz önce inanır mısın şöyle çevreme baktım. Adam dört tane simit alırken hesap yapıyor ya. Ama bir turist bugün, bir turist gidiyor en kral yerde balığı canlı getiriyor, önünde dartıp yediriyor ya.
Simit değil mi bir de yani?
Benim hanginiz gidip de şurada köprünün altında, Galata Köprüsü'nün altında balık yediniz gençler? Gidin yiyin, oradan sonra Türkiye'nin durumunu öğrenin. Bizim hakkımız değil mi? Bu gençlerin hakkı değil mi? Adam okuyor, kasiyer oluyor. Elektrik mühendisliğinden kas...
E iş beğenmiyor diyorlar abi gençler için.
Ne gezer abicim ya?
Abi son olarak söyleyeceğim.
Geç onu.
Tabii abi son olarak alalım.
Bu Avrupa'da yaşayan Türk insanları yani oy kullanıyorlar ya orada.
Devam edeceğiz çünkü.
Ben orada oy kullanmalarını istemiyorum.
Evet. Abi geçen bir tane geçen bir taneye rast geldik diyor.
Kaldırılması. Kaldırılsın.
Siz diyor çok nankörsünüz falan dedi. Burada yaşayanlar.
Abi bak, çünkü o insanlar bilmiyor, bilmiyor, yaşamıyor, yaşamadığı insan adam senede senede bir geliyor, alıyor cebine beş bin euro.
Euro ile geliyor buraya.
beş bin euro bu ülkede ne kadar ediyor? Yaklaşık seksen beş milyar doksan milyar para yapıyor.
Kral gibi geçiyor.
Kral gibi geçiniyor. Yani benim demek istediğim Avrupa'daki insanlarımız oy kullanmasın.
Bir dakika abi, sana bir şey göstereceğim.
Yani onların oyu kaldırılsın.
Son olarak, birader sana son olarak bir şey göstermek istiyorum abi. Bu gençlere de görsün.
Buyur abi.
Bir dakika birader, bir dakika dur.
Gelin abi gelin.
Bir dakika abicim, dur abicim, dur sen dur.
Bakın.
Şu bizim on liradan yok mu cebinizde ya? Bir tane on lira çıkarın bu ya. Bir tane on lira çıkarın ya.
Cepte para yok diyorlar.
Bir tane on lira. Abi şu on lirayla şununla istediğin yerde gidip yiyebiliyorsun.
Buyur abi.
Ya bundan çocuklar, gençler ne alabiliyorsunuz?
Bu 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 ne işe yarıyor abi?
Bundan ne alabiliyorsunuz abisim?
Anca iki tane su alabiliyoruz. Başka da bir şey yok.
Ya bundan abisim. Torunu aldım ben bunu. Torun para biriktirmiş, bunu aldım.
Buyur abicim on liranı. Demek ki Türkiye'yi bu hale getirenler düşünsün abi.
İşte bizim de demek istediğimiz o.
Peki abi size de soralım. Hazır buraya geldiniz. Gel abi. İki, iki saattir dinliyordun. Gel sana sorayım. Mülteciler konusunda dayıyı duydun abi. Sen ne demek istersin?
Abi valla Türkiye'nin hakkıdır.
Ne, ne hakkı yani?
Yani Türkiye'nin hakkıdır abi. Aldın mı? Sonunu düşüneceksin abi. Adam bak geçen de en, öfe, en örneği sen fidan dikmeye gittin mi abi?
Yok. Haber için gittik.
Sen gittin mi abi?
Haber için. Abi, gazeteciyiz.
Abi adam fidan dikmeye gitti, elinde kasalarla, sularla, oyuncaklarla geldi. Pamuk şekerleriyle geldi. Bisküvitlerle geldi. Bu kimin parasıyla geldi ya? Yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz zaten Afgan'dı abi. Değil miydi abi?
Şeye mi? O miting Atatürk Havalimanı'na giden mi?
Tabii abi. Ta, tabii abi.
Türk yok muydu içlerinde?
Yok abi ya, nerede Türk ya? Türk, ben sana söyleyeyim, Türk, Türk kimdi abi?
E çok kalabalık dediler abi.
Memuruydu, müdürüydü.